onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa yüz kırk iki cevapları. Öğün yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Öğün Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa yüz kırk iki A. Yazma tür ve tekniklerini tanıma bir. Mini yazma çalışması okuma bölümünde edindiğiniz bilgilerden hareketle mini türünün şekil özelliklerinden de faydalanarak mini yazma çalışması yapınız. Cevap. Samanlık dolu saman. Uyan kardeşim uyan. Dilimiz yozlaşıyor. Var mı umrunda olan? Bahçelerde gül var mı? Türkçeden has dil var mı? Sevelim Türkçemizi. Bundan gayrı yol var mı? İkinci koşma yazma çalışması okuma bölümünde edindiğiniz bilgilerden hareketle koşma türünün genel özelliklerinden de faydalanarak bir koşma yazma çalışması yapınız. Cevap, koşma. Ela gözlüm ben bu ilden gidersem. Zülfü perişanım kal melil melil. Kerem et aklından çıkarma beni. Ağla gözyaşın sil melil melil yiyin ey sevdiğim, sen seni düzelt. Karayı bağla da beyazı çöz, at. Doldur ver badeyi, bir daha uzat. Ayrılık şerbetini ver melil melil. Elvan çiçeklerden sokma başına. Kudret kalemini çekme kaşına. Beni unutursan doyma yaşına. Gez benim aşkımla yere melil melil. İkinci ve üçüncü dörtlükte Ozan. Karacaoğlan der ki ölüp ölünce. Ben de güzel sevdim kendi halımca. Varıp gurbet ile vasıl olunca. Dostlardan haberim al melil melil. Bu çalışmaları yaparken aşağıdaki aşamaları takip ediniz. Cevap. A. Hazırlık. Şiirin tema ve konusu belirleyiniz. B. Planlama. Ahenk sağlayan unsurlara yer veriniz. İmge ve edebi sanatlardan yararlanınız. Şiirinizde dönemin dini, siyasi, sosyal, ekonomik, askeri ve kültürel özelliklerini yansıtınız. Şiirinizde açıkça ifade edilen unsurların yanında okuyucunun yorumuna bırakılan anlamlara yer veriniz. C. Taslak metin oluşturma. Plan doğrultusunda şiirinizi yazınız. Yazım ve noktalama yanlışlarına dikkat ediniz. Açık, akıcı bir dil kullanınız. Yazdığınız dizelerde anlatım bozukluğu varsa düzeltiniz. B. Uygulama yazdığınız manileri ve koşmaları sınıf ortamında değerlendirerek çeşitli araç ve yöntemlerle sınıf panosu, okul panosu, dergi, gazete, sosyal medya ve B sergileyiniz.
Cevap: onuncu Sınıf Öğün Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa yüz kırk iki cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.